Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar Town of Salem. Coven All Any'de yeni bir videoda yeni bir rolle beraberiz. Bugün rolümüz Survivor, hayatta kalmaya çalışacağız. İsmimiz ironik bir şekilde Will Die Night One, ilk gece ölecek. <laughs> Çok ilginç. Efendim, Survivor nedir? Survivor ne köylü, ne mafya, ne işte coven, hiçbir şey değil. Hayatta kalmaya çalışıyor. Oyun bittiğinde hayatta kalmaya çalışıyor. Mesela 3 mafya kaldı, bir de ben kaldım. Oyun otomatikman bitiyor. Çünkü ben köylü değilim. Onların beni asmasına gerek yok. Veya tek mafya var, 5 köylü var, bir ben varım. O mafyayı astığım zaman bitiyor. Ben herkesle kazanabilirim. Amacım hayatta kalmak. Geceleri oyun sana 4 tane vest veriyor. Yani kendini koruman için can yeleği veriyor. Basmayacağım ya ilk gece. Will Die Night 1 The Survivor. Night 1, Night 2. Pişman olacak mıyız? Olmadık, olmadık. 10 numara. Ama yalandan vested diyeyim. Hala 4 tane yeleğim var. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 15. Kim ölmüş? Tracker ölmüş mesela. Kötü. Tracker mesela beni trackleseydi bir yere gitmediğimi görecekti. Beni konfirmleyebilirdi. 1 ve 9 ölmüşler. 9 neymiş? Poisoner'mış. 10 numara. Bu çok iyi işte. Poisoner çünkü beni öldürebilir. Ya bütün kötüler beni öldürebilir de. Poisoner çok tehlikeli Survivor için. 5'in Guardian Angel'ı var. Haydi bakalım. 5 rol bloklanmış aynı zamanda. Haydi bakalım. Şimdi mafya kill aldı. 5 demek ki mafya değil. Ya mafya killing değil. Hadi bakalım. 5'in Guardian Angel'ı var. Bunun hiç şeyi de yok. Hadi bakalım. <laughs> GA söylemek istemiyor işte arkadaş ya. Ne uzattın ya? GA, if you are BM, spam vote me.
10 Guardian Angel'mış. Şimdi bu gece maalesef ki kurt adam, werewolf gecesi. Bu gece kesinlikle wasted. Bu gece %100 wasted. Gerçi kurt adama sanırım kendimi koruyamıyorsun kurt adam saldırdığında. Protect desen bile. Basic Defense. Sadece basic ataklardan koruyor. Bakalım. Kurt adam powerful atak. Kurt adam saldırınca ölüyorsun. Vampirden koruyor. Seri katilden koruyor. Kimse saldırmadı. İşte mafyadan koruyor. Coven'ın şeylerinden koruyor. Kimse ölmemiş de bu kötü. Ben sürekli birilerinin ölmesini ve azalmasını istiyorum town'un. I was poisoned. So necro confirm. 13 6'ya gitmiş. 15 red reclaim diyor. Çok sessiz bir town. Ben öne çıkmak istemiyorum Survivor olduğum için. Aslında Survivor'lar fake bir şey claimler. Hani çünkü ben Survivor'ım dediğim an asacaklar beni. Bak birazdan göreceksiniz. O yüzden hiç şey yapmayacağım. Bu videoda ilk Survivor videosunda hani Survivor'ı Survivor gibi oynuyorum. Başka bir şey claimlemeyeceğim. Sorarlarsa ben Survivor'ım diyeceğim. Gerçek will'imi atacağım. Kullansam mı? Kullanmayacağım ya. Kullanmayacağım bu sefer. Sonlara kendimi yelekte bırakmak istiyorum. Umarım pişman olmam. Bazıları mesela ilk 4 gece çatır çatır kullanıyor ama kimse ölmüyor ki köyde. Yani şu an o kadar boş bir köy ki. Kimse bilgi de vermiyor. 13 6'ya gitti diyor bu arada. 6'ya bir şey oldu mu? Öleceğim mi? Ölmedim. 13 neymiş? Ay çok ölen var. 12 öldü. 10 öldü. 6. 6, 10, 12.
Güzel oynamışsın escort. On gerçekten Guardian Angel'mış. Şimdi şu Forge'landı ve aslında Poisoner değil mi? Yoksa Necromancer var ve Poisoner'ı mı kullandı? Sanki Necromancer var. Ben bir... Hey, if you coven, please help me. I'm surf. I can side with you guys. İlk denememizi yapalım bakalım. 15 red reclaimledi. Ah, okey. Blackmailer öldü. <sighs> Olabilir. VFR istiyorlar. Hey. Are you mafia? I guess. Because of blackmailers. Well, I'm serve. I can side with you. İki escortmuş. 7 mediummuş. Just know I wanna live until the end. Mr. Mafia. Senin medium olduğuna inanmıyorum ben.
Ben buna da ino vereceğim. Ama yok ya. Buna ino verirsem bu mafyaysa benim de mafya olduğumu düşünürler. Okey, 4 şerifmiş. <laughs> Hey Mr. Maf Sir here. <laughs> Herkese merhaba Mr. Mafia Survivor'ım, sizle takılacağım yazdım. <laughs> Ay, bu gece şimdi benim arsonist falan olduğumu düşünebilirler. Bana saldırabilirler. Ben koruyayım kendimi. Emin olmak isteyebilirler. Ay ay. <laughs> Eğlendim. Bol bol whisper atacağız bugün. Bugünkü görevimiz bu sabahki whisperlamak. Hadi bakalım. Güzel, atak yemedik yine. Şu an göz önünde değiliz çok zaten. Oh, 13 öldü, 11 öldü, 15 öldü. Bütün komşularım ölmüş. Salata neymiş? Escortmuş. Adamsın. Şuraya serve yazmam bile bana yeter. Belki de öyle bir noktaya gelecek ki Mafia vs. Coven olacak. Benim seçtiğim kazanacak. Retributionist. Öyle bir durumda Coven'ı seçerim eğer eşitse sayılar. Çünkü Coven beni öldürebiliyor. Ben West atsam bile CL beni kontrol edebilir. Justice for the Disguiser. Bunu mafya öldürdü. Peki bu nasıl öldü sorma sahip. Necro'ymuş. Aga be. Ay, vampir var. Vamps. Coven. Mafia. Please spare me. I'm sir. I have one more vest. Okay, here my lead. Did it say 2 is consort and 14 is survivor for sure. Adamsın 7. I'm okay with anyone 7.
I'm not siding muff. I just wanna live and says muff don't attack me bro. 4 ayrıldı. <laughs> Şu an kötü bir Survivor'ım. Medium'u kaldırdım. Spare me please, Mr. Consort. I will side with you. 2'ydi değil mi escort? Aynen. This is town. Guilty. Okay. Okay, 7'yi de astık. <laughs> Hayda. 5 mayor claimledi. Şimdi geldik işte o önemli geceye. Şu an bir tane şeyim var dedim. Bu gece basıyorum. Gelecek gece de basıyorum. Beni gündüz asmazlarsa kazanacağım diye düşünüyorum. Night 5. Buraya bir vested diyeyim. Bitirdiğimi söyleyeceğim hani. Şimdi Coven Leader var. Mafya var. Ki blackmail olduğunu iddia ediyor birisi. Hadi biri daha mafya olsun. Vampir var iki tane. Şu an köylü yok oyunda. Herkes kötü. Şu an herkesin bana ihtiyacı var. Bana saldıran gerçekten büyük aptallık eder. Güzel. Keşke harcamasaydım. Bana aptallık eder. Niye saldırsınlar? Aynen boşa harcadım. Hadi bakalım. Coven Leader gitmiş. So what are you? Ya da dur ya, ben hiç şey yapmayacağım. Are you master?
I'm siding with you. Ya basacağım kime kaldırıyorlarsa bana dönmesin de şu an İbre. 3 kime verdi? 8'e verdi. Hadi bakalım. This is with you. I can, you know. Güzel. Bunu guiltyleyebiliriz. Öyle dedi. 3 numaramız. <laughs> Mafya var, vampir var. Ha. Please spare me. I have no vest. 3 is mafia. I'm serve. If I was bitten, I would die. Oo. Ay, 5 vampirmiş. Aynen öyle. Ben koruyorum kendimi bu gece dostlar. Şimdi şöyle. 2 vampir, 3 mafya, 5 vampir. 8'in arsonist olması peki. Resmen ölüyormuşuz hepimiz. Doğru adamı seçmişim yani. 2'ye mi versem 5'e mi 8'e mi diyordum. Tamam, artık korumam yok. Lütfen 3 ölmüş olsun ve oyun bitsin. Hayda, ben seçiyorum. Hayda, ben seçiyorum şu an.
<laughs> 5'e oy veremeyeceğim. True. Eğer bir tane West'im olsaydı you win. I'm serve 3 Mafia and you vamp. Ver hadi. Vampirler kazanacak. Benim için hiç sıkıntı değil. Hani diyorum ya, amaç sona kalmak. If I have one more West, I wouldn't vote you three. But I have not. Sorry. Yani Survivor böyle bir şey. Kazanmam gerekiyor ve kazandım. Mafya kardeşime it's over. I'm real surf. <laughs> Aga be. Mafyoso kardeşim. Evet, Survivor olarak kazandık. Sonuna kaldık. Vampirler kazandı. Ben de vampirlerle kazandım. Hiç önemli değil kimle kazandığın. Sonuna kadar yaşadık mı yaşadık. Gördüğünüz gibi bizde de Victorious'ı geldi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.